I'm the realest one that's repping. Oh my God, oh my God. If I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping. Oh my God.
Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Ben karşınızda deopie ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, neden iki haftadır video gelmiyor arkadaşlar, bununla alakalı konuşacağım ve ayrıca beş T L çekilişimizde bir farklılık var ve bundan sonra arkadaşlar sık sık video gelecek hani ve arkadaşlar bunu da hani şimdi duyurmak güzel olur mu bilmiyorum çünkü net değil. Eee Shopier açıyoruz arkadaşlar. Diamond Lock sa- satma sitesi açıyoruz. Eee e, güvenilirliğini zaten size kanıtlayacağım arkadaşlar e, açacağımız zaman. E, onları da hani yavaş yavaş ayarlıyoruz arkadaşlar. Böyle altyapısını kurmaya başladık. E, umarım hayırlı bir şekilde olur arkadaşlar. E, neyse. E, şimdi arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor. E, şöyle hemen deopie G T Hub'a gidelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben iki haftadır video çekmiyorum. Neden çekmiyorum? Arkadaşlar Valorant e, yani Valorant'ı gerçekten sardım. Yani Valorant oynuyorum e, son iki haftadır arkadaşlar. Aralıksız oynuyorum ama. Hani bir gün bile aksatmıyorum arkadaşlar. Her gün sabah kalkıp arkadaşlarımla buluşup Valorant oynuyorum. E, ama bunun gereksiz olduğunu düşündüm açıkçası. E, çünkü sürekli hani dereceli kasıyorsun. E, yani ne gerek var? Hayatında bir şey değiştirmiyor. E, hani ne bileyim, kendini geliştirip e-sporcu olursun, tamam onu okeyim, onda sorun yok zaten de. Hani kasıp ne yapacaksın diye düşündüm arkadaşlar. Ve artık videolara daha çok ağırlık vermem gerektiğini düşündüm. E, bu sebepten ötürü arkadaşlar artık e, videolar daha çok gelecek. E, Growtopia'ya daha çok oynayacağım. Growtopia'da daha çok içerik çıkarmak için bakacağım. E, şimdi arkadaşlar beş D L çekilişimiz bildiğimiz gibi YouTube'a özeldi. E, Discord hesabınızı yorumlara yazıyordunuz. E, ve kazanan kişiye ben oradan verecektim. Ama arkadaşlar bunun zor olduğunu fark ettim. E, şöyle bir e, düzenleme getirdim arkadaşlar. beş D L çekilişimiz e, kendi Discord sunucumda olacak. Ve şöyle göstereyim. Şartlar sadece abone olup Discord sunucumuza gelmek. Discord sunucumuza gelmezseniz katılamıyorsunuz. Ee, arkadaşlar bu videoyu izlediğinizde hemen burada beş D L'lik bir çekilişi olacak arkadaşlar. Ee, zamanı yaklaşık böyle bir e, yedi gün falan olacak arkadaşlar. Bir hafta, bir hafta içinde katılan katılacak, katılmayan katılamayacak arkadaşlar. Bir hafta içinde açıklanacak çekilişimiz. Ee, hemen yapmanız gereken, sunucumuza girdikten sonra arkadaşlar açıklama kısmında ve yorumlarda mevcut. Ee, geldikten sonra arkadaşlar hemen e, buradan çekilişe geliyorsunuz. E, çekilişe geldikten sonra arkadaşlar buradan burada beş D L çekiliş olacak. Aynı şunu Böyle bir emoji olacak arkadaşlar. Her şey aynı olacak. Hemen buna tıklıyorsunuz. Şu an ben çıktım. Şimdi tıklıyorsunuz ve çekilişe katıldınız arkadaşlar. Bu kadar basit yapmanız gereken şeyler. Ee, beş D L toplam beş D L çekiliş olacak ve beş kişi kazanacak arkadaşlar. Ee, yedi yüz abone falan iptal, bir hafta içinde açıklayacağım. Şartlar abone olmak ve Discord sunucumuza gelip bu, e, şeye tıklamak arkadaşlar. Bu kadar basit. E, hepinize bol şans diliyorum. E, iki hafta video çekmemin sebebi de buydu. E, bundan sonra sık sık bol bol videolar gelecek arkadaşlar. İzlediğiniz için beni çok teşekkür ederim. E, like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın. Bay bay.